Seninle birlikte masada üç Çakırbeyli var.
Toprak Bey, masada üç Çakırbeyli var. Evet. Ancak siz ikisini düşman edinebilirsiniz. Çünkü ben Ünal Bey'in koltuğunda oturuyorum. Liderin koltuğunda.
Sen kimsin lan? Züppe. Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun?
Toprakçım, masanın lideriyle konuşurken daha dikkatli ol lütfen.
Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Bu masada lider var.
Oy xezalım, xezalım, ciyan oldu bağlarım. Yarım.